Türk savunma sanayisinin insansız hava aracı üreticilerinden Baykar, mini akıllı mühimmat geliştirme çalışmalarına yoğun şekilde devam ediyor. Bu çalışmalarda Kemankeş iki mini akıllı seyir füzesi önemli bir yer tutuyor. Son olarak, Kemankeş iki füzesinin sistem tanımlama testi başarıyla gerçekleştirildi. Bu test, füzeye ait tüm sistemlerin tasarım aşamasındaki gereksinimlere uygunluğunu doğrulamak ve sistemin genel performansını değerlendirmek amacıyla yapıldı. Sistem tanımlama testi bir mühendislik aşaması olarak kritik bir rol oynuyor. Bu testle birlikte Kemankeş iki füzesinin tüm alt sistemleri ve bileşenleri tasarım gereksinimlerine uygun olarak çalışıp çalışmadığı belirleniyor. Bu süreç, özellikle füzeye füzeye entegre edilen donanım ve yazılım unsurlarının uyumluluğunu doğrulamak için gerçekleştiriliyor. Testin başarılı bir şekilde tamamlanması, füzenin geliştirme sürecinin ileri aşamalara taşınmasını sağlıyor ve sistemin sahada etkin şekilde kullanılabilmesi için kritik bir kilometre taşı olarak kabul ediliyor. Kemankeş iki mini akıllı seyir füzesinin daha önce gerçekleştirilen sistem doğrulama testi, füzenin teknik performansının ve güvenilirliğinin değerlendirilmesine odaklanmıştı. Bu testte, füzeye ait alt sistemlerin birlikte çalışma performansı, tasarımda öngörülen özelliklere uygunluğu açısından incelendi. Sistem doğrulama testinin başarılı geçmesi, füzeye ait tüm bileşenlerin birbirleriyle uyumlu çalıştığını ve görevlerini yerine getirebildiğini doğruladı. Kemankeş iki, mini akıllı seyir füzesi, Baykar'ın yenilikçi yaklaşımıyla geliştirilen hafif ve etkili bir silah sistemi olarak öne çıkıyor. iki metreye yakın uzunluğu ve düşük ağırlığı ile dikkat çeken füze, mini sınıfındaki diğer seyir füzelerinden ayıran çeşitli teknolojik özelliklere sahip. Kemankeş iki, ileri seviye hedefleme ve yönlendirme sistemleri sayesinde sabit ve hareketli hedeflere karşı yüksek hassasiyetle angaje olabiliyor. Ayrıca füzeye entegre edilen yapay zeka destekli karar verme sistemleri operasyonel esneklik sağlıyor ve harp sahasında taktiksel avantaj sunuyor. Kemankeş iki, özellikle insansız hava araçları ve kara platformları ile entegre çalışacak şekilde tasarlandı. Bu entegrasyon, düşman unsurlarına karşı hızlı ve etkili müdahale imkanı sağlıyor. Düşük radar izi sayesinde tespit edilmesi zor olan füze, görevini yerine getirdikten sonra yüksek manevra kabiliyeti ile güvenli bir şekilde görev sahasını terk edebiliyor. Baykar'ın Kemankeş iki mini akıllı seyir füzesi ile savunma sanayisine kazandırdığı bu ürün, sistem tanımlama testinden başarıyla geçerek seri üretim aşamasına bir adım daha yaklaştı.